Evren sonsuz sırları ve keşfedilmeyi bekleyen güzellikleriyle insanlığa her zaman meydan okudu. Peki bilimin bu derin gizemleri çözme gücü nedir? Bu yolculuğa birlikte çıkalım. Yaklaşık 13,8 milyar yıl önce evrenimiz büyük bir patlamayla başladı. Bu patlama bugünkü galaksileri, yıldızları ve hatta yaşamı oluşturdu. Bilimin ışığında büyük patlama teorisini anlamaya devam ediyoruz. Evrenin en gizemli ve güçlü madde oluşumlarından biri kara delikler. Işığın bile kaçamadığı bu kozmik devler, zaman ve uzay kavramlarını yeniden tanımlıyor. Evrenin büyük bir kısmı görünmez. Karanlık madde ve enerji, evrenin genişlemesini kontrol eden görünmez güçlerdir. Bilim bu sırları aydınlatmaya çalışıyor. Dünya dışında yaşam var mı? Gökbilimciler, keşfedilen binlerce öte gezegen arasında yaşam barındırabilecek olanları inceliyor. Evrenin sırlarını keşfetme yolculuğu asla bitmeyecek. Çünkü bilim insanlığın sonsuz merakıyla güç buluyor. Evrenin derinliklerine birlikte yolculuk edelim. Daha fazlasını keşfetmek için Keşfet ve Öğren kanalına abone olmayı unutma.